20. yüzyılın ortalarından sonra başlayan ve Soğuk Savaş'ın bir parçası olan uzay yarışları insanlığı dünya dışına taşımaya başladı. Evet, bunlar oldukça heyecanlandıran gelişmelerdi. Bu yarışmaların nerelere ulaşacağını o yıllarda kestirebilmek neredeyse imkansızdı. 4 Ekim 1957 yılında Sovyetler Birliği'nin uzaya gönderdiği ilk yapay uydu Sputnik 1 ile başlayan bu yarış yıllarca Sovyetler ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bir rekabete dönüştü. Hızını yitirmesine rağmen insanoğlunun uzayı keşfetme arzusu uzay yarışının bitiminden uzun bir süre sonra bile bugün halen devam etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri 12 Nisan 1981'de yani Gagarin'in uçuşunun 20. yılında tekrar kullanılabilir bir uzay aracı göndererek yeni bir ilki gerçekleştirdi. 15 Kasım 1988'de ise Sosyalist Sovyetler ilk ve tek hem otomatik hem de tekrar kullanılabilir mekiği fırlattı. Bu iki ülke ve diğer ülkeler halen insansız uzay roketleri, teleskopları ve uydularını uzaya göndermeye devam etmektedirler. İkinci bir uzay yarışı ihtimali 20. yüzyılın sonlarında Avrupa Uzay Ajansı'nın Ariane 4 roketi ile ticari amaçlı roket fırlatışlarında lider konuma gelmesiyle baş gösterdi. Avrupa Uzay Ajansı'nın uzay araştırmalarındaki çabaları Mars'a en geç 2030 yılına kadar insan göndermeyi hedefleyen Aurora programıyla doruk noktasına ulaştı ve bu doğrultuda birçok görev gerçekleştirildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush 2004 yılında Mars'a 2030 yılına kadar insan göndermeyi hedeflediklerini ve mürettebat taşıma aracı adlı yeni bir uzay aracı geliştirdiklerini açıkladı. Tüm bu gelişmeler devam ederken uzay araştırmalarına 21. yüzyıl itibarıyla Çin, Japonya, Hindistan gibi büyük devletler de katıldı. Uzay kirliliği son 40 yılda ortaya çıkan bir sorundur. Dünyaya yakın yörüngelerde dönen uydular, görev sonuna gelmiş pasif uydular ve bu uyduları fırlatma sırasında roket parçalarının infilakı ile oluşan metal parçaları uzay çalışmaları için bir tehdit haline gelen uzay kirliliğini oluşturur. Peki uzay kirliliği tam olarak nedir? Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dönen ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır. Bunların arasında ömrünü tüketmiş uyduların yanı sıra roketlerin uzaya bırakılan üst aşamaları ve yörüngede oluşan patlamaların artıkları vardır.
Uzay kirliliğinin şimdilik insanların günlük yaşamlarına doğrudan bir etkisi yoktur. Bu nedenle de genellikle göz ardı edilen ya da unutulan bir sorun olmuştur. Hatta insanların büyük bir bölümü böyle bir sorunun varlığından bile habersizdir. Ancak eğer önlem alınmazsa uzay kirliliği önümüzdeki 25-30 yıl içinde uzay araştırmaları açısından çok ciddi bir sorun olacaktır. Aslına bakılırsa uzay kirliliği sorunu insan yapımı ilk uydu Sputnik 1'in 4 Ekim 1957'de fırlatılmasıyla ortaya çıkmıştır. Sputnik 1 yörüngede 3 ay kalmıştır ama çalışma süresi daha kısadır. Yalnızca 3 hafta. Bu yüzden de uzay çağını açan Sputnik 1 gerçekte uzay kirliliğine güzel ve somut bir örnektir. Ömrü tükenen uydu dünyanın çevresinde yüksek bir hızla boş yere 2 aydan fazla dönüp durmuştur. Sonra da dünyaya düşmüştür. Sputnik 1'den günümüze değin geçen 40 yıl içinde uzay araştırmaları alanında çok sayıda ve çok önemli gelişmeler yaşandı. Ay'a, Mars'a, Venüs'e sondalar, uzay araçları gönderildi. Ay'a inildi, Mars'ın çevresine uydular yerleştirildi. Jüpiter'e, Satürn'e, asteroitlere, kuyruklu yıldızlara, hatta Güneş sisteminin dışına uzay araçları yollandı. Değişik amaçlı binlerce uydu dünyanın çevresine yerleştirildi. Uzay istasyonları kuruldu. Farklı dalga boylarında uzayı inceleyen uzay teleskopları yörüngeye yerleştirildi. Tüm bunları gerçekleştirmek için 4000'den fazla çok aşamalı roket uzaya gönderildi. Bunların üst aşamaları hep uzaya bırakıldı. Bu yolculuklar sırasında kimi zaman roketlerde, kimi zaman da taşıdıkları yüklerde patlamalar oldu. Patlamaların enkazı da uzaya yayıldı. Yörüngedeki uyduların büyük bir bölümünün ömrü tükendi. Şu anda bomboş dolanıyorlar. Tüm bu işe yaramayan cisimler, roket parçaları, ölü uydular, yakıt tankları ve uzay aracı artıkları günümüzde dünya çevresinde dolanan bir çeşit hurda yığınını oluşturdular. Bugün uzay araştırmaları tüm hızıyla sürüyor. Yörüngedeki bu hurda yığını da ne yazık ki giderek büyüyor. Örneğin 10 Şubat 2009'da kullanım dışı olan bir Rus uydusu aktif bir ABD Iridium ticari uydusu ile çarpışmış ve onu yok etmiştir. Bu kaza sonucunda uzay enkazlarının arasına 2000 parça daha eklenmiş oldu. Enkaz, katı roket motorlarından çıkan tozu, boya gevreği gibi yüzey bozulma ürünleri, RORSAT nükleer güç uyduları tarafından yayılan soğutucuları, Needles projesi kümelerini ve mikrometeorların veya oldukça küçük enkaz parçalarının uzay araçları üzerindeki etkisiyle serbest kalan nesneleri barındırmaktadır.
Bu nesnelerin yörüngeleri uzay araçlarının uçuş yönleriyle örtüşme olasılığı olduğu için uzay enkazları genellikle olası bir çarpışma riski taşırlar. Uzay enkazlarının tahmini onlarca milyon gibi büyük çoğunluğu boya parçacıkları ve roket yakıt cürufu gibi küçük partiküllerden oluşmaktadır. Bu küçük parçacıkların etkisi eroziv ve kumlama benzeri zararlara yol açarlar. Bu zararların etkisi uzay araçlarının mikrometeorlardan korunabilmesi için kullanılan teknikle uzay aracının gövdesi dışına ince bir folyo tabakası eklenerek hafifletilebilir. Yüksek hızlarda enkazların bu folyo ile çarpışması sonucu oluşan plazma yeterli hızla buharlaşacağından iç duvara ciddi bir zarar vermeyecektir. Ancak bir uzay aracının tüm parçaları bu şekilde korunamaz. Örneğin güneş panelleri, optik cihazlar ve daha birçok parçadan bahsedebiliriz. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun insan barındıran modülleri bu enkazların 1 santimetreden küçük olanlarına karşı bile korunma kapasitesine sahiptir. Bazen uzay aracının bu çarpışmalardan korunabilmesinin tek yolu manevra yapmaktır. Ancak bu ilgili nesnelerin yörüngesinin tam olarak önceden bilinmesiyle mümkün olabilir. Bu tür bilgileri toplamak için kullanılan mevcut ekipman alçak dünya yörüngesinde sadece 5 cm çapına kadar küçük nesneleri, yer istasyonel yörüngede ise 50 cm çapına kadar küçük nesneleri izleme yeteneğine sahiptir. Dışarıda 1 cm çapından yüksek 600 bin kadar olduğu tahmin edilen enkazlardan bugün 19 bin kadarı ancak gözlemlenebilmektedir. Bu ise enkaz tahmini miktarları ve bunların yörüngelerinin tahmini yolunda geniş belirsizliklere yol açar. Eğer daha büyük bir enkaz ile çarpışma uzay aracının 1 kilogram aralığında bir hasarıyla sonuçlanıyorsa oluşan bu nesneler yeni bir çarpışma riski haline gelmektedir. Çarpışma şansı uzaydaki nesnelerin sayısının bir fonksiyonu olduğundan yeni enkaz yaratma hızlı çeşitli doğal güçlerin oluşan bu enkazları yörüngeden uzaklaştırma hızından daha fazla olup kritik bir yoğunluk oluşturmaktadır. Gözlenebildiği kadarıyla şu anda alçak yörüngede kullanılmayan 3000'in üzerinde uydu, bir bilgisayar ekranından daha büyük 10.000'den fazla nesne, yaklaşık bir portakal büyüklüğünde 20.000'den fazla nesne, bir bilye büyüklüğünde 500.000'den fazla nesne ve 100 milyondan daha fazla takip edilemeyecek kadar küçük parçacık bulunmaktadır. Bu kullanılmayan parçalar yığını dünyanın alçak yörüngesinde saatte yaklaşık 30.000 kilometre hıza kadar ulaşan bir süratle hareket etmekteler. Bu hızdaki küçük bir parça bile bir uzay aracını ya da bir uyduyu parçalayabilir.
Son yıllarda özel ticari şirketlerin de bu çalışmalara katılmasıyla uzay çılgınlığı daha da zirvelere ulaşmış ve uzay turizmi gündem konusuna gelmiştir. SpaceX, Blue Origin ve Virgin Galactic gibi şirketler uzay çalışmalarına büyük yatırımlar yapmıştır. Evet, bu gelişmeler belki sevindirici olabilir ancak uzay herhangi bir devlete veya bir millete ait değildir. Uzay, insanlığın ortak mirasıdır. Bugün tüm dünyaya internet erişimi sağlamak amacıyla gerçekleştirilen Starlink projesi kapsamında hali hazırda 2000'e yakın uydu gönderilmiş ve toplamda 42.000 uydunun gönderilmesi hedeflenmektedir. Bu ve bunun gibi projeler bilim insanlarını endişelendiriyor. Her ne kadar uzay kirliliği sorununa çare bulmak için geliştirilen bazı projeler olsa da henüz önemli bir ilerleme sağlanamadı. Bu açıdan uzay çöplüğü sorununun gelecekte daha da büyüme riski bulunuyor. Evet, belki bugün bu sorun sizleri rahatsız bile etmiyor olabilir. Ancak unutmayın ki uzay projelerinin bu hızla devam etmesi durumunda uzaydaki uydu sayıları yüz binleri bulacaktır. Kim bilir değerini bilemediğimiz, korumayı, temiz tutmayı bile başaramadığımız dünyamızdan sonra uzayı da metal yığınları ve bunların riskleriyle doldurup taşıracağız. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.